Hüsnü, ya sen ne diyorsun? Nasıl istiyor be? Kendine mi istiyor? Ya sen yanlış anlamış olmayasın.
La ne yanlış anlayacağım, salak mıyım ben? Ha? Lafı dosdoğru söyledi işte dolandırmadan. Karım ölünce dedi ben Fatma'yı istiyorum kendime dedi.
Ana! Ya bizim sümüklü Fatma bu konağa hanım mı olacak? <laughs> Anam! Anam! Ya Haceli dedik. <laughs> Kara bayram dedik. Meğer bizim Fatma turnayı gözünden vurmuş. <laughs> Ana! Sen şu bizim Fatma Hanım'a bak be. Aa, meğer saman altından bizimki ne sular yürütüyormuş. <laughs>